Yeniden merhabalar arkadaşlar. Retroville'de Aksiyoncular silsilesi hız kesmeden devam ediyor. Bu sefer Marc Dacascos'a bakınca son derece talihli başlasa da talihsiz bir şekilde kariyer planlaması konusunda bir takım talihsizlikler sonucu diyelim. Bu daha doğru bir tabir olur. Bir türlü istediği patlamayı yakalayamayan ya da belki de biz onu gözümüzde farklı bir yere konumlandırdığımız için, ondan sürekli bir patlama beklediğimiz için belki de buradaki sorunsal ortaya çıkmış olabilir. Bugün Retroville'de Düşmüş Yıldızlar silsilesinin en karizmatik isimlerinden biri olan Marc Dacascos'la sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. 1964 Honolulu, Hawaii doğumlu olan Marc Dacascos, ki tam adı Mark Allen Dacascos'tur. En önemli artısı hem annesinin hem de babasının Kung Fu ustası olmasıdır. Yani burada aslında Kung Fu kültürünün içinde doğup büyümüş bir adamdan bahsediyoruz. Mesela dedik ya, Donnie Yen'de anne tarafı Wushu ve Wing Chun sanatına hakimdi. Ona oradan geldi ama Marc Dacascos'un çok da fazla seçme şansı da yok gibi. Yani tamamen o dünyanın içine doğmuş. Bu sebeple de çok küçük yaşlardan itibaren tabii ki öncelikle Kung Fu ekolünü, daha sonra da karate ekolünü benimsemeye başlamıştır. Yani ergenlik yıllarına doğru karate gibi bir ekolden de faydalanır ki sonraki yıllarda da özellikle sinemasal arenada kendisini daha keyifli bir şekilde gösterebilmesi adına capoeira'yı da bu disiplinlere eklemleme şansı bulur. Marc Dacascos hani diğer aksiyon yıldızlarından ayıran en önemli özelliklerinden biri de aslında pek çok aksiyon arenasına bir şekilde sıçramış olan aksiyon yıldızlarının aslında çok azı gerçekten de ya sporcu ya da gerçekten de müsabakalara katılmıştır. Şimdi Marc Dacascos için karate ve kung fu bir şekilde kültürel miras olarak gelir ama onun stil inşasını tamamlayan ise katılmış olduğu 100'den fazla turnuvanın çok önemli bir kısmından birincilikle dönmesidir. Aslında çok başarılı bir spor geçmişi vardır. Tipoloji olarak da zaten sinemaya yatkındır. O sebeple de 20'li yaşlarından itibaren, daha doğrusu ergenlik yıllarından itibaren onu sürekli olarak bir teşvik eder etrafındakiler. Yani hocam bak yakışıklı adamsın, sporun da var, fitsin de, hadi sen sinemaya doğru seni şöyle alalım gibisinden. Tabii ki Dacascos sporculuk kariyerinin hemen ardından, ki yani sporculuğu bırakmaz ama sporculuk kariyerine böyle paralel olarak da oyunculuk kariyeri işlemeyi kafasına koyar. 20'li yaşlarına geldiğinde de oyunculuk eğitimi almaya başlar ve dövüş sanatları geleneğinden gelen pek çok isim gibi sinemasal kariyerine de dublör olarak girme fırsatı yakalar. 1987 yılında Steel Justice ile zaten bu arenaya giriş yapar. Yani bu bakımdan da baktığımızda Yani bir Jackie Chan ekolü, bir Scott Adkins ekolünü de kendisinde görürüz. Hatta yer yer Vin Diesel ekolünü bile görürüz. Ama Marc Dacascos aslında bakınca 87 yılında ilk sinemasal deneyimini yaşayan, son derece de aslında verimli bir deneyimdir bu. Hani arkadaki 5. adam olarak görünmez nihayetinde. Kendisinin farkına varılabileceği, yapımcıların kendisini görebileceği spotları üstüne çekebilen bir roldedir. Hemen akabinde de zaten 90'lı yıllara doğru çok hızlı bir şekilde bir Marc Dacascos fırtınası eser. Yani çok nitelikli filmler değildir ama çok fazla görünür kılar Marc Dacascos'u ve 1990 yılında Eric Carson'ın yönettiği Angel Town filmiyle birlikte gerçek anlamda beyaz perdede görünür olur. Yani aslında gerçekten bir rolde yer aldı deriz. Şimdi bakın buradaki tarihi dizim bir başlangıç noktasını 90 olarak kabul ediyoruz. Yani burada çok hızlı bir şekilde kariyer planlamasının evrimleşmesi ve kariyer açısından iyi kancalar atma örneği var Marc Dacascos özelinde. Yani şimdi tabii Angel Town tabii ki bir ilk film için çok da tarihi bir örnek değildir açık olmak gerekirse. Yani çok da fazla kulislerde şurada burada vay Marc Dacascos gibi bir adam geliyor höt gibisinden bir geyiğe vesile olmaz. Ama bundan sonraki süreçte kariyer planlamasının gerçekten başarılı bir şekilde inşa edildiğini söylemek mümkün olabilir bence. 90'lı yıllarla birlikte Dacascos, The Flash gibi, Doogie Howser MD gibi, Dragnet gibi, Dead on the Money gibi televizyon serilerinde ve filmlerde yer alır ve 92 yılında gelindiğinde ise aslında kendisini böyle vitrine taşıyacak olan film olan American Samurai gelir. 90'lı yıllarda televizyonda bizde de çok fazla gösterilmiştir. Fakat bizde tabii ki büyük bir Marc Dacascos nefretine evrilmiştir. Çünkü filmde Marc Dacascos, David Bradley'nin karşısına dikilen kötü karakter Kenjiro Songo olur. Fakat bu karakter sayesinde spotlarda üzerine başlar. Tabii şurada şunu da eklemek lazım. O dönemin tabii konjonktürel yapısı gereği işte Amerikalı beyaz erkeğin her zaman iyi, işte uzak doğulu, Çinli, Rus bir erkeğin de her zaman kötü olması gibisinden saçma, ucuz bir imaj pazarlamasının kurbanı olacağını düşünürüz ki bu noktada Marc Dacascos kendi kariyer evriltmesi açısından doğru notalara basabileceği ve en azından birkaç yıllık süreçte ferah bir şekilde Hollywood arenasında kendini gösterebileceği bir avantaj elde eder. Ve bu avantajı ne yazık ki çok da verimli kullanamaz ama konumuz şu anda o değil. Konumuz Marc Dacascos nasıl yükseldi? Dacascos'u ön plana çıkaran bir diğer unsur da tabii ki tipolojisidir. Özellikle 90'lı yıllarda aşırı iri ve kaslı aksiyon yıldızlarının dominasyonu düşünüldüğünde Dacascos misalen hani birazcık daha böyle Jean-Claude Van Damme misali, hani böyle tam bir kas yığını gibi değil de kadınlar tarafından da hani izlenebilecek, izlemekten keyif alabilecekleri bir tipoloji olarak pazarlanır. O yüzden de hani böyle jön ve aksiyon yıldızı arasındadır. Böyle Arnold gibi böyle tam bir eril figür ya da Stallone gibi tam bir eril figür değil. Hata yapma olasılığı yüksek, yenilmeye her zaman meyilli ama çoğunlukla batsa da çıksa da Bir şekilde izleyici tarafına çekebilecek bir tipolojidir Marc Dacascos'un tipolojisi. Yani temiz ama bir yandan da tekinsizdir bu tipoloji. Orada yani çok fazla buhran, nefret, kin de görür izleyiciler. Amerikan Samurai'nin hemen ardından da Shelton Lettich imzalı Only the Strong ile kamera önüne geçer ve bu sefer iyicil tarafıyla birazcık daha kendisini gösterir. Fakat Dacascos'u özellikle bizim jenerasyon için spot bir isim haline getiren, yani en azından kolektif hafızalarda sürekli hatırlanan bir isim haline getiren yapım ise 1994 yılı Double Dragon'dur. Double Dragon tabii ki 90'lar ekolünün aslında konsantresi bir film gibidir. İlk oyun uyarlamalarından biridir bu arada. İlk video oyun uyarlaması olan Mario ile de hem böyle jenerik açıdan da bazı benzerlikler bulunur. Yani renkler, işte karakterler, bütün o fantastik unsurlar, hatta CGI efektleri bile neredeyse aynıdır. O yüzden hani 90'lı yıllarda bizim televizyon ekranında görmekten keyif aldığımız bir insandır Marc Dacascos bu tarafından bakınca. Hani Mario da bizim için kötü bir örnek değildir bizim jenerasyona baktığımızda ve Marc Dacascos'u böyle kolektif hafızalarda çok çok uzun süre tutmasa da geriye yönelik bir bellek yolculuğu yaptığımızda ha Marc Dacascos dediğimiz, özellikle çocukluk ve ergenlik dönemimizde Star'la Show TV ile birlikte hayatımıza böyle bir şekilde nüfus eden o kültür işçiliğinde Marc Dacascos'un bizdeki yerini farklılaştırır diyebiliriz.
Oh, shit. You said it.
Aynı dönemlerde işte Crying Freeman gibi, Sabotaj gibi orta halli aksiyon filmlerinde yer alır. Marlon Brando'yu belki de son defa böyle kanlı canlı ve keyifli halde gördüğümüz yapımlardan, son yapımlardan biri olan Doktor Moreau'nun Adası'nda görünür. Çok da fazla tabii ki spot altı bir isim değildir burada. Ardından da bizde sıcak takip olarak bilinen yine işte böyle gedikli bir Show TV ya da Star, çok da bu konuda Turgut'tan yardım almam gerekiyor. Solodayken bu bilgileri çok net veremiyorum. Drive filmi gelir. Tabii ki bu hızlı tırmanış özellikle Double Dragon'la birlikte belki de pik noktası, ki talihsiz bir pik noktası. 94 yılında aslında çok da iyi sayılmayan bir filmle pik noktasına gelir Marc Dacascos'un tırmanışı ve bu hızlı tırmanışta ne yazık ki hızlı bir düşüşe, irtifa kaybına, belki de çakılmaya sebep olur. Özellikle 90'ların ikinci yarısında işte Redline, Boogie Boy, Sanctuary, No Code of Conduct gibi böyle pek de keyifli sayılmayacak yapımlarda yer alır. Keza The Base de aynı şekilde pek keyifli sayılmayacak bir yapımdır ki 90'larda kendisine belki de ikinci şans Crow filmiyle verilir. Şimdi Crow için anlamı şu: Crow 90'ların kült inşası içerisindeki en önemli figürlerden biridir. Hem bizim jenerasyonumuz için hem de X jenerasyonu için bu böyledir. Ve Brandon Lee'nin talihsiz ölümüyle anılan ve o talihsiz ölümle birlikte belki de hak ettiği değere yakın bir değer bulmaya başlayan bir yapımdır o dönem için.
Fakat Crow'a dair sonraki deneyimlerin, talimlerin hiçbiri başarılı olamamıştır. Marc Dacascos'un özelliği ise şu, aslında tipoloji olarak Brandon Lee'ye benzemektedir. Yani hatta Brandon Lee'ye göre artıları da vardır. Çünkü tipoloji olarak yakışıklı bir tiptir. Crow karakterini canlandırabilecek bir tipolojiye sahiptir. Diğer taraftan da sahip olduğu becerilerle bir Bruce Lee, Brandon Lee karması gibi görülebilir. Yetenekler olarak söylemiyorum da vitrine taşıyabileceği beceriler açısından söylüyorum. Bu sebeple de The Crow'un Marc Dacascos için televizyon ekranlarında farklı bir şans tanıyabilecek ölçekte bir yapım olduğu öngörülür. Bu öngörüler bir bakımdan yerini bulur. Yani tabii ki Crow orijinaliyle yarışamayacak, onun yanına geçemeyecek bir yapımdır. Hem derinlik açısından hem sinematografik açıdan. Fakat diğer taraftan da tabii ruh kaybı da söz konusu. O sebeple hani Marc Dacascos imaj olarak Crow'a gider ama Crow pek Marc Dacascos'a gitmez bu durumda. Şimdi tabii Marc Dacascos'un en iyi işbirliklerine baktığımızda da aslında onu zirveye taşıyan en önemli isimlerden birinin Christoph Gans olduğunu görürüz. 1995 yılında bizim televizyonlarımızda da Samuray'ın Gözyaşları olarak gösterilen Crying Freeman aslında Marc Dacascos'un hani kariyerinin bir konsantresi gibidir ama daha sonraki yıllarda, yani 2001 yılında Christoph Gans'le birlikte bambaşka bir işbirliği ortaya çıkar. O da Kurtların Kardeşliği'dir. Yani Marc Dacascos'un kariyerinin tam sönümlenmeye başladığı dönemde Kurtların Kardeşliğiyle birlikte yeniden böyle izleyici karşısına çıkması kariyer planlamasını farklı bir yönde mi evirecek sorusunu sordurur. Stephen Cable'ın orijinal senaryosunun üzerinden yeniden adapte edilen bu hikaye hem Dacascos'un yer aldığı projeler içerisinde en yüksek bütçeli projelerden biridir. Hem de gerçekten de izleyiciden tam puan alan, yani izleyiciyi ikiye bölmeyen bir yapımdır. Gerçek bir epik başyapıt örneği olarak karşımıza dikilir. Zaten büyük ihtimalle Gans'in kariyeri devam ediyor olsaydı Marc Dacascos'la işbirlikleri de sürecekti. Fakat ne yazık ki böyle bir işbirliği devam edemedi ve Marc Dacascos'un belki de kariyerinde düşüşe geçme sebeplerinden biri de bir daha asla Kurtların Kardeşliği kalibresinde o yükseklikte bir filmde izleyici tarafından da koşulsuz kabul edilen bir başka filmde görülememiş olmasıydı büyük ihtimalle. 2000'li yıllarla birlikte ise kendisini TV konseptine kurban eden bir Marc Dacascos görürüz. İşte arada Only the Brave gibi ya da işte Jet Li ile bir araya geldikleri Cradle to the Grave gibi filmler yer bulur kendisine. İşte Shadows in Paradise gibi filmlerde yer alır. Akabinde 2010 yılında Sultanın Hazineleri filmiyle Türk sinemasına <laughs> adım atar. Tabi o dönem için de 2000'li yılların ilk 10 yıllık diliminde biliyorsunuz ki Türk sinemasında garip, hani nereden geldiği belli olmayan bir düşmüş Hollywood yıldızlarının oynatıldığı Böyle standart ve standartın altında aksiyon filmleri türer ve işte Marc Dacascos da o aksiyon filmleri içerisinde kendine düşen payı alır. Aynı dönemde işte Yeteneksizsiniz'e de çıkar. Türkiye'ye gelen aksiyon yıldızlarının bir Reha Muhtar'la bir de Acun'la ilgili böyle bir sınavı olur. Yani işte Van Damme, Jackie Chan, Reha Muhtar tarafından bir tartaklanır Türkiye'ye geldiklerinde. Diğer taraftan da işte Bruce Lee, Marc Dacascos. Yani herhalde şöyle düşünüyorum. 90'larda Reha Muhtar'ın devraldığını da 2000'li yıllarda işte Russell Crowe'lar, Marc Dacascos'lar, Bruce Willis'ler falan da Acun öyle bir şeyi devralmış gibi görünüyor şu dönemde. Marc Dacascos ne yazık ki 2000'li yılların bu zamana kadar olan dönemine kadar hiçbir şekilde boy göstermiyor. Ne Expendables'ta görürüz, ne işte Fast and Furious'ta görürüz, ne böyle gerçek anlamda bir crossover'da görürüz. İşte bir Jet Li, Cradle to the Grave'de bir Jet Li vardır karşısında. Bunları göremeyiz. Ta ki John Wick'in 3. filmine kadar.
Incredible. Exhausted. Outnumbered. Obviously in pain. And you still beat all of my students.
John Wick 3 aslında Keanu Reeves'in yaptığı muhteşem bir jesttir. Hem Marc Dacascos'a hem de 90'ların çocuğuna, belki de kendisine de bu arada çok güzel bir jest yapar ve kendi kalibresine uygun bir düşman olarak Marc Dacascos'un Zero karakterini karşısına konumlandırır. Fakat buradaki sıkıntı şu: Marc Dacascos yeni imajıyla, o ilginç imajıyla bizleri çeker kendisine. Aslında akıllarda kalacak bir karaktere imza atar. Fakat ne yazık ki John Wick serisinin en böyle kaypak sayılabilecek halkasına denk gelir. Kaypaklığı şundan söylüyorum. John Wick 3 nitelik olarak her ne kadar muhteşem bir yapım olsa da aksiyon sineması adına, ne yazık ki John Wick 2 ile John Wick 3 arasındaki bir ama hangisi ikinci filmdeydi, hangisi üçüncü filmdeydi gibi bir izleyici yorgunluğunun ve yapımcı yorgunluğunun denk geldiği bir seridir aslında. O yüzden de belki John Wick 4 için ki Donnie Yen yer alacak bu sefer Keanu Reeves'in karşısında. O yüzdendir ki yani John Wick 4 için belki bu kadar ara verme sebepleri bu. Çünkü o kadar kısa sürede, o kadar hızlı bir şekilde bu John Wick filmleri ortaya çıktı ki İzleyici tam olarak neyi izlediğini ve neyi nereye konumlandırdığını unuttu. Çünkü tekrar tekrar izlenen filmler olmadı büyük ihtimalle. Marc Dacascos da ayrıcalıklı bir karakter olarak çıktı ama bence bu talihsizlikten dolayı herhalde, öyle sanıyorum, şansını tam olarak değerlendirememiş gibi geldi bana John Wick serisiyle. Tabi bu arada da unutmadan söylemek gerekir ki Agents of S.H.I.E.L.D'daki Giara karakteri de bu ikinci şansta kendisine önemli bir kredi sağlamıştır. Hemen ardından da The Driver gibi faciaların faciası bir yapımla karşımıza çıkar falan filan. Önümüzdeki yıllarda da Legend of the White Dragon ve Knights of the Zodiac gibi filmlerle şansını yeniden deneyecek. Tabii ki 60'lı yaşlarına merdiven dayamış bir aksiyon yıldızı olarak ya tabii ki eski imajından da artık çok fazla bir şey kalmadı ama yani bizi her an bir sürpriz yapabilir ya da işte bir Chuck Norris geri dönüşü beklemiyoruz belki de Marc Dacascos'tan ama yine de kendi becerilerini John Wick'te Gördüğümüzde koreografik olarak çok da yorgun olmadığı, büyük oranda da Keanu Reeves'le ritimlerini tuttuğunu gördük. Yani yine o efsanevi güzel ferah tekmelerini attığını gördük. Bakalım önümüzdeki yıllar Marc Dacascos için nelere gebe olacak, bunu da zaman gösterecek. Evet arkadaşlar, bugün Retroville'de herhalde en talihsizler için Michael Jai White, Tony Jaa'yı sayarız. Michael Dudikoff kadar düşük olmadığını düşünüyorum ki Michael Dudikoff da önümüzdeki bölümlerde konuğumuz olacak. Yani Michael Dudikoff'u da es geçmeyeceğiz. Fakat galiba Michael Dudikoff'un bir tık üstü, diğerlerinin de birkaç tık altı olarak ne yazık ki kendi kariyerini, en azından sinemasal kariyerini böyle televizyon filmleriyle, ucuz filmlerle heba ettiğini düşündüğümüz ve tam olarak değeri bilinmemiş, kendi değerini bir şekilde görememiş bir karakter olarak Marc Dacascos'u konuk ettik. Önümüzdeki bölümlerde artık düşenler kalkanlar bir tarafa, daha cafcaflı isimlerle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.